Aydın'ın Efeler ilçesine bağlı İmamköy'de atıl durumda olan alanı 5 yıldızlı otel konseptinde yapan Başkan Atay, basın mensuplarına otel ve restoran hakkında bilgiler verdi. Doğa ile iç içe alanda bir tanesi suite olmak üzere 7 odaya ve 8 tane tiny house'a sahip tesiste misafirleri en güzel şekilde ağırlamayı hedefleyen Atay, restoran bölümüyle de çok iddialı olduklarını ifade etti.
Güzel olmuş ama değil mi? Bir tane böyle büyük bir odanın olması güzel. Bunun da manzara.
Aydınlıların sessiz, sakin, huzurlu bir ortamda tatil yapma hayali için artık uzak yerlere gitmesine gerek kalmadığını ifade eden Başkan Atay şunları söyledi.
Biraz önce hep birlikte gezdik. Burasının eski halini sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Bu yeri büyük bir değişime uğrattık. Efeler halkının hak ettiği güzelliğe kavuşmasını sağladık bu yerin, bu mekanın. Efeler'e bir marka kent yapmak için yaptığımız uğraşlardan, çabalardan bir tanesi de burasıydı. Burada biliyorsunuz bir sıcak suyumuz var. Bu sıcak suyumuzun kullanılabilirliğini geliştirmek için bu tesisimizi gerçekleştirdik. Burada 7 tane odamız var. 8 tane de tiny house'umuz var. Buradaki esas önemli olan bu doğa, güzellik, sessizlik, insanların artık bu stresli yaşamından kurtularak biraz nefes alabilecekleri, kendilerini dinleyebilecekleri bir mekan haline getirmeye çalıştık. Aynı zamanda iyi bir restoranımız var. Bu restoranımızı da Efeler halkımıza sunmayı istiyoruz, sunacağız da. Şunun için çok önemsiyoruz bunu da. Efe'lerin bu sıcak yaz günlerinde ve diğer günlerinde bir tatil amacıyla çok uzak yerlere, işte ne bileyim işte Pamukkale'ye, bir başka yerlere gitmeye gerek duymadan Efe'lerin içerisinde kendilerini rahat edebilecekleri, dinlenebilecekleri, iyi bir hafta sonu getirebilecekleri bir mekan oluşması için çaba sarf ettik.
Hayata geçirdikleri Doğa Otel ve Restorant'ın 5 yıldızlı otelleri aratmayacak konforda olduğunu ifade eden Başkan Atay sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Biraz önce gördüğünüz gibi buradaki hani 5 yıldızlı otelleri aratmayacak her türlü konfor var diyelim, yani konfor <laughs> tam kelimeyi kullanmak da istemedim ama yani her türlü şeyi yaptık. Çünkü Efeler halkı buna layık, misafirlerimiz buna layık. Çünkü biz de birçok etkinlikler yapıyoruz. Örneğin haftaya bugün kitap fuarımızı, Efeler'deki ilk birinci kitap fuarımızı açacağız. Ayşe Kulin ve Ahmet Ümit gelecek. Birçok misafirlerimiz geliyor. Onların da rahat edebilecekleri, yani yadırgamayacakları iyi, güzel, lüks bir mekanın olması bizleri de mutlu edecek, onları da mutlu edecek. Şu doğanın güzelliğini toplumumuzla paylaşmak istedik. Buna Efeler halkı layık.